Costa Rica'yı zamanında yenmişliğimiz var. Şimdi de yenmek istiyoruz. Ya hadi boş ver. Bere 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 bere. Hemen hızlı. Dakika bir gol bir. Oh. Direkten çıkmış. Ara pas, orada koşarız biz. Oradan hızlıyızdır oğlum biz. Oğlum biz Stick Brazil. Stick Brazil. Oğlum var ya gol. Gol artık. Kaleci Keylor Navas hala duruyor mu? Oğlum hadi gel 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 hadi gel. Hadi be. Hay. Cuk otursa. Mis gibi gol ya. Hemen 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 hemen. Yürü gitsin o ya. Yuri. Kudret. Hadi bakayım. Hadi hadi. Uf, uf, pası gördüm mü? Bu pas dünyada. Hadi ya. Hadi artık ya. Costa Rica'ya da yenilmeyelim artık. Geçmiyor. Pas geçmiyor adamlara. Geçti lan. Ha! Yine birinci golü attık. Çok zıplıyor. Bana salondan sonrası. Oradan koş direkt. Koş direkt gol. Keylor Navas duruyor hala, evet. Oğlum Prime sozalım lan. Yeter yeter, her şey uzattı. Şu ana kadar 4-0'dı. Normal bir kaleci olsa. Ha, bizimkine bak, ilk şutta ilk gol. İlk şutta ilk gol. Adam bir de voley çakmış. Hadi hadi hadi. Hın. Hın. Ya hayır. Yemeyelim benim yüzümden. <gasps> Zaman geçiriyoruz en azından. Bir puan bile yeterli bize. Ama yetmiyor. Tükürdümün takımında oynanmıyor. Hemen. Ya yeter yeter yeter. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Devam devam devam.
Lan oğlum ben şut çektim. Beşliğinden kalecinin oğlum susacaksınız. Nasıl gol oğlum o? Zar zor vurdum bir de. Beşlik de değilmiş aslında ama. Altından kaçmış. Üstünde kaçacak hali yok. Gol. Gol hadi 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 bastır bastır bastır. Loy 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 loy. İlk yarı 2-1. Önde kapattık. Switch defend. Öyle. Şöyle baba. Baba yapma baba ya. Buradan atamaz bir insan ya. Roberto Carlos anca atarsın buraya. Bir tane daha vardı. Osasuna'da oynuyor. Getafe'ye atmıştı. Bir de o var yani. Başka birisi. Oha ya. Böyle bir şey yok ya. Sıfır. Hayır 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 hayır. Kaybetme topu ya. Allah Allah. Çok sinirleniyorsunuz ya siz. İşte bak ben böyle bir şey istiyorum. Hayır hayır hayır. Gol sandım. Gol sandım. Açık söyleyeyim gol sandım. Gol gelsin. Artık orada girdik. Girdik ve kazandık topu. Yine yine yine. Yine ve yine. Hemen hemen içerideyiz. Yeter ama. Gel. Gel. Gel hadi gel. Kazanırız böyle topu. Ben oğlum biliyorum ben bu oyunun şifresini çözdüm. Yeter. Ya yeter yeter yeter. Yeter yeter yetti yetti ve yetti. Hayır. Oo. Ne oldu ne oldu? Öyle bir şey oldu. Bir şeyler oluyor ama ben anlamıyorum. Hayır. 5-2'lik facianın önüne geçeceğim. Hadi bakayım. Gol. Gol artık. Ben nasıl o kadar vurdum? Bu ilerlemiyor bu ya. Arap. Onu tutamayacak oyuncu yok biliyor musun? Net 3 puanlık bir maçtı bu ya. Net 3 puan. Net 3 puan hem de. Yani hiç 3 puan. Net 3 puan. Bir puanımız da gitti. Yürü git. Yürü git Sambalılar. Yürü git Kuzey Amerikalı. Cahiller. Hadi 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 hadi. Hayır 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 gelme sen bana. Sen bana gelme. Ara pas. Geçti artık gol. O gol. O gol değil be. Aslında tükürdüm. Eğer bu da bildirilirse artık benim bu videom. Ara pas, ara pas. Hemen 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 ileri kullandık. Ona tüküreyim. <laughs> 4-2 Costa Rica yeniyor. Onu da nasıl yedin? Kalecisi. Oğlum sen kimsin lan? Hangi kalecisin oğlum sen? Ümit Davala mısın oğlum? Sen oyuncu yerine kaleye mi geçtin? Yeter, al. Kendi kaleme atıyorum. Al artık al. Bir tane tutamadın. Uf, hadi. Hadi, hadi golü gelsin. Şeref golü bu da. Bu da şeref golü. Belki artı martı verir, oralarda atarız ya. Hadi hadi be. Golü gördün mü Arda? Çok güzel attık ha. Switch defend. Switch defend. Artık son atak hoca. Hoca son atak, bitir be. Oğlum. Kariyerin bitti. Kariyerin bitti senin. Senin kariyerin bitti. Kariyerin bitti senin. Hayır. Bitmeyecek. Bitmeyecek oğlum. Sana güveniyorum. At o golü. Ya hoca bitirme. Bitirme. Yürü git. Yürü git, saçma sapan hocalık yapma, benim gözüme görünme bir daha. İvan bebek seni.